Şu magazini yıllardır seveyim diyorum. Sevemiyorum ya. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Bak şimdi şu an bir arkadaşım yolladı. Bir magazin programında. Bir tane bir resmi alıyorlar, fotoğrafı. Ve böyle böyle konuşuyorlar mesela. Diyorlar ki <laughs> beni de konuşturmayın şimdi, yani adamın tarzı değil bu kadın falan. Arkadaş, adama sorarlar. Ne soracaklardı adama ya? Ha, adama şunu sorarlar. <laughs> Adama şunu sorarlar. Kim kimin tarzı olmak istedi de o tarz oluşmadı diye sorarlar. Yani alıyorlar kadını yerden böyle alttan alttan yere vuruyorlar aslında. Ya canım ben seksüel olarak demiyorum diyor. Ben onun oyunculuğu iyi. Yani seni kadınlıktan alıyorlar. Sen bir kadın değilsin. Çünkü neden? Burnun böyle değil. Dudakların öyle değil. Gözün öyle değil. Ya böyle bir kadın olmadığın için yani <laughs> özür diliyorum hepinizden. Hani tarz dediğiniz zaman bu oluyor mu? Şu tarz böyle buraya kadar gösteriş, şu nasıl oldu mu tarzım? Arkadaşlar yapmayın ya. Yani kritik de kritik gibi kritik de ne, ama haklılar da neyin kritiğini yapacaklar? Oraya bir resim koymuşlar. Bir fotoğraf koymuşlar. Neyin kritiğini yapacaksın? Hani bu bir haber midir? Değildir. Yani ne yapacaksın, edeceğim, bir yerden sokacaklar yani. Ya o onun tarzı o. Ya şimdi beni konuşturmayın. Niye? Çünkü şöyle diyor, o çok çirkin, çocuk da çok yakışıklı, mümkün değil. Yani yanında şöyle biri olsaydı, sizin güzel bulduğunuz var ya hani, şöyle göğüslerinin genelde çünkü onların öyle şuralarında oluyor. Şöyle olabilir miydi tarz? Tarzı olabilir miydi? Şu nasıl? Şöyle biraz daha yakın dudaklarına. Şu nasıl? Yapmayın artık ya. Yapmayın ya.